Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir parkur ama bisiklet parkuru olarak geçiyor kendisi arkadaşlar. O yüzden bisiklet parkurunu hızlı bir şekilde geçeceğiz. Ben 19. bölüme kadar oynamışım arkadaşlar. Dikkat dikkat. Tamam, ilerle. Tamam. Ve geçtik. İşte bu, işte bu, işte, işte. Allah, çok güzel gittik ya buraya kadar. İkişerli atlasak oluyor ha. Bakacağım, kontrol edeceğim. Allah Allah. Dur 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 dur. Tamam tamam. Hadi hadi hadi. Hop, geçtik. Ah, yukarıda da varmış. Görmedim. Görmedim. Dur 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 dur. Burayı nasıl geçeceğiz bakalım. Şöyle yapacağız. Tek tek zıplayacağız, yapacak bir şey yok. Ah, olmadı. Abi bisiklet bir hızlanıyor, ben bir kontrol. Bir dakika bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Ah, dur. Sakin abicim, sakin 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 sakin. Abi durmuyor ki. Bir dakika, ben bir şey bulacağım ben buna, dur. Ah! Keşke dursaydım orada biraz. Tamam, çık çık. Durmuyor ki abicim. O zaman dur.
Böyle geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu an biraz kötü oynuyoruz farkındayım ama. Ah! Bisikletin ayarı çok fena. Çok değişik yani. Tam anlayamadım. Çok değişik gidiyor şu an. Bisikletin... Hayır, düşme oradan. Ne yapıyorsun abicim? Ah yes. Oh. Nasıl geçtim bilmiyorum. Dur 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 dur. Dur abi dur, sakin sakin. Sakin ol. Hop hop hop. Allah. Ama çok eğlenceli ama arkadaşlar. Aşırı eğlenceli. Bir dakika buradan o zaman dur şöyle yapacağız. İnsin. Tamam, buraya geçtik. Dur abi dur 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 dur. Düşme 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 düşme. <laughs> Oho, spin mi atıyorsun abicim? Spin atmana gerek yok. Bir dakika. Tamam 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 tamam. Hop. Tamam geçtik. Geçince de geçiliyor yani arkadaşlar. Bak. O küçük aradan nasıl geçiyorsun? Tamam. Düşme. Oha. Dur abi ya. Bir dakika bir dakika. Tamam.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Oh, direkt dalıyoruz abi biz. Ah, oradan geçebilirdim de. Çok şey. Dur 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 dur. Ha, tutamadım. Tutarım diye düşündüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oy, ah be. Çok güzel gidiyordum ya. Vallahi çok güzel gidiyordum, dur. Abi orada niye benim şeyim bozuluyor, dengem? Benim dengelerim kaymış gari. O zaman buraya kadar yavaş geleceğiz. Tamam. Hop! Allah, dur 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 dur. Geç abi, geç geç geç. 2 saat seni bekliyoruz ya. Oh! Buraya kadar geldim. Alamamış mıyız? Abi niye vermiyorsun şu checkpoint'i? Versen ölür müsün şu checkpoint'i? Ver işte ya. Bir dakika. Tamam. Kaça kadar geldik? 50'ye kadar geldik. Oh. 50'ye kadar gelelim de. Eğer gelebilirsek. Veya dur bakalım, bir yerlere kadar gidelim. Bu bölümü de geçelim.
Dur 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 dur. Sakın sakın. O yukarıdan da iniyormuş. Hayır ya. Neden yani? Neden neden? Bak ya kafam karıştı. İn abi sen. Bak inmiyor ki, ben nereden anlayayım onun geleceğini. Çabuk. Hayır ya, hayır ya. Daha çabuk ama. Ha, o da patlatıyormuş. Kafa gitti. Vallahi dur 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 dur. Ah hayır. Oynayamıyoruz artık. Bu Roblox'u unutmuşuz biz arkadaşlar. Bak. Oynayamıyoruz. Ama ben burayı da geçeceğim öyle. Evet, biz burada 45'te bırakalım arkadaşlar. Burada bölümü sonlandıralım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde bu %45'ten devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.